Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Tek renkli yeşil bir yazmam var. Bu yazmamın üzerine de gördüğünüz bu renklerle modelimi yapacağım. Hemen numaralarını vereyim. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara mor rengim. Yeşil rengim kaplan üç yüz kırk üç numara ve sarı rengim yabalı yedi yüz kırk iki numara. Tığımı ben yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yazmamla aynı renkte olan yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, çimenimiz bu şekilde. üç zincir çekiyoruz. İkili bir trabzan. Üzerine dört zincir çekiyorum. İsterseniz beş zincir de yapabilirsiniz. Trabzanın tepesine kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Şimdi buraya pıtırcık yapmadan bir tane çimenimizden yapacağız. Bakın, trabzanımı yaptım. Tekrar üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Buraya pıtırcık yapmadık. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Bakın şu anda bu şekilde görüntüsü. Bir tane pıtırcıklı çimenimiz var orta kısmında. Şimdi buraya çiçeğimizin yuvasını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Modelimi çevirdim.
Hemen sıradaki çimenin tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincirin altından girerek buraya bir sık iğne. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. iki, iki çıktım. Bir defa ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya yedi tane ikili trabzan yapıyorum. dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bakın. Diğer taraftaki altı zincir çekmiştik. Tekrar oraya bir trabzanla geçiş yaptık. Yine buraya da yedi tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. iki zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. Bakın. Buradaki trabzana bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Böyle. Şimdi buraya tekrardan üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki çıktım. Üzerine dört zincir. Trabzanın tepesini kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Ara çimenine geçtik. Burada istediğiniz arayı verebilirsiniz. Ben videomun sonunda modelimi çoğalttığımda sizlere kaç tane çimen bıraktığımı göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Şimdi hemen çiçek kısmını yapalım. Öncelikle mor renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Bakın burada beş zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar aynı yuvayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı yuvayı kapatıyorum. Burada bir zincir çektim. Modelimin hemen düz tarafını çeviriyorum. Bakın üç tane pırpır yaptık buraya. Şimdi birinci yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Şu ipimi birazcık kısaltacağım. bir, iki zincir çekiyorum. Dibine kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvayı kapadım. iki zincir, bir sık iğne. iki zincir, dibine kapadım. Bu şekilde dolduracağım bu zincirimi. Ee, sayısı çok önemli değil ama sizlere fikir olsun diye ben sayacağım. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi hemen ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Buraya da yine aynı şekilde dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Başlangıç ipimi de birazcık alttan yürüteceğim. dokuz, on ve on bir. Buraya da on bir tane pıtırcık yaptık. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Şimdi hafiften üst üste binmeler oluyor. Elinizle düzeltip güzelce bir defada ütü bastığınızda gayet güzel duracaktır. Bakın bu şekilde. Ben şimdi hemen yanına birkaç tane daha çiçeğimi yapacağım. İplerimi temizleyip modelimin son haline geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. İki tane çiçeğimin arasında ben dört tane çimen bıraktım. Tabii ki sizler yine de istediğiniz arayı verebilirsiniz. Bu model tasarım bir model. Instagram'da Oya Hazinem diye yazarsanız arkadaşımızın sayfasına ulaşabilirsiniz. Gerçekten birbirinden güzel tasarım modelleri var. İnşallah ben de anlatabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.